Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Namaz Alaskarov. Azerbaycan'dan geldim.
Ne rahatsızlığınız vardı efendim?
Bel ağrıları bende oldu. Bacaklarım ağrıdı. İş kullanabilmirdim, işleyebilmedim. O yüzden Ömer abi televizyonda izledim. Televizyon vasıtasıyla çok sevdim. Çok yandım.
Peki bel ağrılarına bağlı tıbbi olarak ne gibi tedaviler gördünüz?
Hiçbir tedavi görmedim. Zaten doktorlarla bir işim yok. Bir işim yok. Ömer abini gördüm, televizyon vasıtasıyla izledim. Çok sevdim. O yüzden başvurdum. Hani
Bitkisel destek ürünlerden neler kullandınız?
bir ay önce joint destek seti kullandım. Bir ayın içinde 50-50'ye fark etti. Farkını gördüm. Şimdi çok memnunum. Devam etmeye istiyorum.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Ağrılarım vardı, oturabilmirdim, durabilmirdim, yürüyebilmirdim. Damar bacaklarım ağrıyırdı, əzələlərim ağrıyırdı. Şimdi o ağrılar yok, 50%'i yok. Şimdi yürüyürəm, normal gəzə də bilirəm. Eşimdə kalp rahatsızlığı vardı. 6 ay önce kalp seti kullandı, kalp damar seti kullandı. Faydasını gördü. Şimdi o ağrıları yoktu. Her şey iyi. 10-15 yıl önce romatizma problemi vardı. Romatizma. 6 ay önce romatizma setini kullandı. Baldızım romatizma setini kullandı ve çok faydasını da gördü. Çocuklarımda bir rahatsızlık yok. Sadece çocuk algılama setini kullandılar. Çocuk algılama setini kullanandan sonra okullarında çok başarılı oldular.
Peki siz Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Ben çok teşekkür ediyorum. Yaxşı ki var, ne yaxşı ki var Ömer abi, Ömer hocamız. Ölmez bir insan. İllər boyu, yıllar boyu ölmez bir insandı. Hiç vaxt ölmeyecek. Zaten insan, herkes bir zaten vücudun değişir, ölüyor ya, o ölmez bir insandı.